Bir vatandaş kuru yemişçiye gidiyor. Kuru yemişçiden 4 liralık bir leblebi almak istiyor. Yanında çocuğu var. Leblebinin sıcak olduğunu görüyor ve kuru yemiş dükkanının sahibine sıcak leblebiden 4 liralık alabilir miyim diyor. Kuru yemiş dükkanının sahibi leblebiyi fırınındaki leblebinin tam pişmemiş olduğunu düşünerek içeriden başka yerden leblebi veriyor. Bu durum üzerine bayan leblebiyi kabul etmiyor. Kuru yemişçiden ayrılıyor ve CİMER'e yazıyor. Kuru yemişçinin tavrından memnun kalmadığı konusunda, leblebinin istediği gibi olmadığı konusunda CİMER'e bilgi veriyor. CİMER de valilik aracılığıyla Denizli Esnaf Odalar Birliği'ne yazının ve konunun incelenmesini isteğini gönderiyor. Biz Denizli Esnaf Odalar Birliği olarak gelen CİMER yazısı üzerine gerekli incelemeyi başlatarak iş yerine denetimde bulunduk. Sonuç olarak Esnaf Odalar Birliği gerekli işlemi uyguladı ve bakanlığa gerekli bilgiyi, verilen cezayı uygulama şeklinde gönderdi. DESOB olarak denetim ekiplerimizle birlikte gerekli denetlemeleri yapmaktayız. Bu konuda esnaflarımızın da vatandaşlarımızın da daha dikkatli olmaları, anlayış içinde bulunmaları temennimizdir.